Merhaba arkadaşlar. Bundan sonraki derslerimizde artık neler yapacağız? İsterseniz bir bunu kontrol edelim. Bakalım neler yapacakmışız. Şimdi bir neler yapacağımızı ben bu şekilde not aldım. Devamında arkadaşlar eğitim setimizin bundan sonraki kısmında gömülü fonksiyonlara bakacağız. Birçok Python'ın hazır gömülü fonksiyonları var. Çok fazla muazzam işimize yarayacak derecede çok fazla güzel gömülü fonksiyonları var. Bunlara bakacağız. Daha sonra Python'daki modüllere bakacağız arkadaşlar. Birçok modül var. Bunları içeri import edip bakacağız. Daha sonra arkadaşlar ileri seviye veri yapılarına bakacağız. Hani string'tir, işte integer'dır, float'tır, işte boolean'dir, birçok veri tipine baktık. Daha ileri veri tiplerine bakacağız. Daha sonra SQLite veri tabanı işlemlerine gireceğiz. İleride yine veri tabanı işlemlerine gireceğiz. Bu sefer MongoDB ile gireceğiz. Ama burada bir veri tabanının mantığını bir bilelim. Bir SQL'de kod yazalım. Veri tabanı ne olduğunu bir görelim. Ondan sonra arkadaşlar daha profesyonel bir MongoDB ile bakın burada yeni bir oynatma listesi oluşturacağım ve MongoDB üzerinde birçok çalışma yapacağım. Ama burada SQLite'ı bir göreceğiz. Arayüz geliştirme yapacağım. Arayüz nasıl geliştirilir? Görsel programlama şeklinde biraz çalışmalar yapacağım. Burada sadece kod ile nasıl görsel çalışma yapılıyor bir bunu göreceğiz. Daha sonra NumPy dizilerini göreceğiz. Daha sonra Pandas'ı göreceğiz. Bu şekilde devam edip arkadaşlar daha sonra Qt Designer ile görsel programlama oynatma listesi yapacağım. Yani görsel programlama adı altında yeni bir eğitim seti çekeceğim ve o da muazzam derecede güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra az önce bahsettiğim gibi MongoDB üzerinden çalışmalar yapacağım. MongoDB'de daha profesyonel işler yapacağım. Bakın serverda bir veri tabanı tutacağız ve bu veri tabanına nasıl ulaşacağız, değerleri nasıl çekeceğiz ve MongoDB nedir? Biraz da bunun üzerinde duracağım. Daha sonra arkadaşlar Python ile stok programlama yapacağım. Bakın burada Qt Designer bir oynatma listesi olacak. Yani tasarım, görsel programlama bir oynatma listesi olacak bir. MongoDB veri tabanı oynatma listesi olacak. Başka bir eğitim seti 2. Python ile stok program yazma yine bir oynatma listesi olacak. Farklı bir eğitim seti olacak yine 3. Daha sonra arkadaşlar bunlar bittikten sonra Python ile Arduino üzerinde çalışmalar yapacağım. Bu da bir oynatma listesi olacak. Ayrı bir eğitim seti olacak. Bu da 4 olacak arkadaşlar. Burada stok programını belki daha ileri seviyede yapabilirim. Örneğin barkod okuyucu var elimde bir tane. Barkod okuyucu ile okutabiliriz. Bu şekilde yapabilirim. Çok küçük bir görsel programlama adına küçücük bir stok programı yaptım. Bir ona bakalım arkadaşlar nasıl oluyor diye. Şu sağ tıklıyorum. Run main diyorum. Burada kullanıcı adı ve şifresi istiyor. Bunu SQLite üzerinden yaptım. Ama çok basit, bizim eğitim seti olarak çekeceğimiz tabii ki de muazzam derecede güzel olacak ve bunu bir oynatma listesi olarak yapacağım. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Burada kullanıcı adı ve şifremi giriyorum.
Kullanıcı adı Ünsal, şifre 123 şeklinde girişimi yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra böyle bir forma bizi yönlendirdi. Bakın burada ürün eklememiz var. Burada miktarımız var. Yani stok miktarı. Ürünün ne kadar olduğunu yazıyoruz. Örneğin mesela deodorant yazalım. Tamam mı? Miktarı işte 100 tane olsun. Ve bu işte burada biz kategorileri örnek olarak birkaç tane verdik ama daha mesela bizim yapacağımız stok programında kategorileri kullanıcı yani admin kendisi ekleyebilsin. Şimdilik bu öylesine bu şekilde olduğunu varsayalım. İşte banyo diyelim buna mesela. Ürün ekle diyorum. Bakın ürün 12 ID numaralı olarak deodorant adı altında ve 100 tane olacak şekilde ve kategorisi de banyo olacak şekilde bakın eklendi. İstersen bunu tıklayıp mesela burada mutfak yapalım bunu mesela. Ürünü düzenle diyelim. Bakın arkadaşlar burada ne oldu? Benim ürünüm artık mutfak oldu, düzenlendi. Hatta mesela kapatalım. Bakalım gerçekten çalışıyor mu? Yani bu ürün tekrardan duruyor mu? Bir bakalım. Giriş yap diyorum. Bakın arkadaşlar deodorant mutfak diye düzenlemiştim ve halen daha duruyor. İstersen bunun stoğunu düzeltirim. İstersem bu ürünü silerim mesela. Çift tıklıyorum arkadaşlar ID'ye. Bakın silmek istediğinizden emin misiniz diyor. Yes diyorum. Daha sonra ne oldu arkadaşlar? Veri tabanından tamamen bu ürün silindi. Bunun daha gelişmişi bir stok programı oynatma listesi eğitimi yapacağım arkadaşlar. Yani neler yapacağımızı biraz önümüzü görelim diye tek tek anlattım arkadaşlar. Kanalımda çok güzel çalışmalar yapacağız inşallah. Tabii bunlar zaman isteyen şeyler. Zamanla bütün bu eğitim seti yüklenmiş olacak arkadaşlar.